O ne lan öyle? Takıma kız kalınca benim sıfatül eşkal.
Ya ya. Yeter ha. Ben de onu almak istiyorum.
<laughs> Herkese selamlar. Bugün Demirden Ölümsüze serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Gümüş üç sıfır L P'de kalmıştık. Bu arada videoyu başlamadan önce ben e, kelebek bıçağı satın alacağım. Çünkü hoşuma gitti gerçekten. Bu arada marketimde asıl karambit de varmış. Ama ben kelebeği alacağım. Çünkü e, denemek istiyorum. Diğer hesabımda zaten asıl karambit var. Birazcık kelebeği de deneyelim. Bakalım nasılmış bu kelebek ya. Bir tadına bakalım. Şimdi bu kelebeği satın alıyoruz. Satın almak için V P ihtiyacımız var. V P'yi de nereden alıyoruz? Tabii ki uygunpin nokta com sitesinden alıyoruz. Bu arada arkadaşlar sizler de Valorant puanı satın alacaksınız. Açıklamadaki benim referans linkimle gelerek Valorant puanlarının yüzde on altıya varan indirimlerle uygunpin nokta com sitesinden çok ucuz fiyatlarla güvenilir bir şekilde satın alabilirsiniz. Bunu da belirteyim sizler için. Şimdi arkadaşlar Uygunpin'den V P'mizi çektik. Buradan da bıçağımızı bir alalım. Doğru bir şey mi aldık lan? Evet, doğru almışız. Bu arada arkadaşlar unutmadan elli bin abone olduk. Bunun şerefine üç adet kelebek bıçak çekilişi yapıyoruz. Yani kelebek bıçağı istemezseniz üç bin beş yüz elli V P verebiliriz yerine. Çekilişe katılmak için şartlarımız videoya like atmanız, kanala abone olmak, bir tane yorum bırakmak ve açıklama kısmındaki en üstteki linke tıklayarak çekilişe katılmak, oradaki şartları da göz atmayı unutmayın derim. Şimdi devam edelim. Selamünaleyküm agalar. Yok mu mikrofonunuz ya?
Var.
Tamam.
De sen niye öyle kilitledin? Kalbim duracak şimdi.
Yani bir konuşsaydık keşke.
Rahat ol ya, taşıyacağım taşıyacağım.
Ama bak taşıyacağım diyenlerin hepsi taşımıyor.
Reis.
Ben bunu biliyorum. Gördüm gördüm.
Ben
Reis smoke alabilir misin?
taşıyacağım, söz taşıyacağım.
Çok yorgun.
<laughs>
yüz yirmi dört yedi, yüz yirmi dört yedi. Orba alıp kaldırsana beni. Ha. Kaldırsana beni. Duvar at kanka, öne duvar at, öne duvar, öne duvar at, öne duvar at.
Tamam kanka bir dakika.
Duvar at, duvar. At, at kanka, koru beni. Solda, solda.
İlk solu.
İlk sol, ilk sol. Yukarı, yukarı.
Oğlum Jet öldükten sonra bağırma lan. <laughs> Güzel bir başlangıç yaptık. Deli taklidi yapacaktım arkadaşlar bu videoda ama Demirden Ölümsüz'e devam ettirmek istedim.
Smoke'ları hemen verme. Tamam. Sayda girince.
Başlarda biraz şey yapıyordum ama olmadı baktım.
İlk sol.
Ah be Sage, beni kaldırabilirsin istiyorsan.
altmış üç kırk beş.
Reyna sekiz kill'in sekizde koşarak. <laughs> Siktir git demiş. <laughs> Bu arada kelebek bıçak güzelmiş ha. Yani ben beğendim, hiç fena değil.
Jet iste jet.
Ama bir tık daha güzel olabilirmiş sanki.
Para varken atayım.
Yani güzel ama eksik gibi.
Diğer el. Diğer el atayım olmaz.
Biraz bir şeyler eksik. Böyle eline çevirirken falan böyle tam o hissiyatı alamıyorsun ya nedense. Ama fena da değil yani. Gideri var.
Bu arada arkadaşlar bu hesabı da Immortal'a kasacağız yeni sezondan itibaren. Futbol antrenmanlarına başladım. Çok zamanım olmuyor böyle tryhard oyun oynamaya.
Aa, bu nasıl pik atıyor ya?
Sakin oyna, sakin.
Tara tara.
Bıçak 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 bıçak.
Dur dur hayır dur bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Bıçak bıçak. Yapma yapma bıçak ya. Abi. <laughs>
<laughs> Reyna vuracak ha.
Çalıyordum da.
Onun için bir dakika dedi.
Vermediler.
Ne diyorsun ne?
<laughs> Hüseyin çok tatlı. Oğlum o ne?
on beş canım kaldı. Can ver, can ver, can ver.
Oğlum bizim adam ne yapıyor orada?
Dur dur dur. Abi Heaven var Heaven. Gel.
Lan çık.
Arka sol.
O ne lan öyle?
Atıyorum Reyna.
Force at, force.
Spike A'da düştü.
Sağına.
Bir düşman kaldı.
Ay. Sagi sen oğlan mısın kız mısın kankası?
Çekmiyorsun. Kızım.
Sesim birazcık karışık sesim.
Allah Allah, harbi mi lan?
Evet.
Buraya bir slow atar mısın?
Günaydın.
Buraya bir slow atar mısın lütfen?
Efendim bir daha
Buraya slow at, slow slow.
Kaç yaşındasın?
sayayım.
Spike ortada düştü.
Takıma
Bir düşman kaldı.
Oğlum bana adam kalmıyor ya. Niye açlıyorsunuz?
Ek, e, neymiş bu?
takıma kız kalınca benim sıfatül eşkal.
Ya ya. Yeter ha. Ben de al- almak istiyorum.
<laughs>
<laughs> Kanks bir tane daha slow alacağım.
Orada.
Tamam.
Böcek.
Helal.
Helal.
Spike ortada düştü.
Bu köstebek niye herhalde base'de oynuyor?
Hepsi base'de ya.
Ya Sage ben öldürecektim.
<laughs> Pardon.
Ya yeter ama ya.
Niye bu kadar basit oldu ki bu maç?
Son sayı.
Ya abi X P gelmeyecek ya.
Ya be.
Ha, gelecek mi sanıyorsun? Sen yine sondan ikincisin.
Sage kaç yaşındasın Sage?
on yedi.
Harbi mi? Lise son.
Evet. Hayır, on bir.
Hangi?
on bir.
Ha.
Orada.
Hangi bölüm?
Sayısal.
Aga be, hiç sevmem. Fizik, kimya, biyoloji. E.
Gibi.
Ben de sevmem. Sabah.
Sen İzle.
Ben severim.
Killjoy gelmiş, Killjoy gelmiş.
Saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Killjoy. Oh my bak ya.
Ne yapıyoruz lan biz ya?
Ben de ben de
Elinize sağlık.
Cici.
gastronomi okuyorum.
Arkadaşlar demin izlediğiniz maç çok kısa sürdüğü için bir maç daha gireceğiz. Haydi bakalım.
Radiant yanında Jet. Double'lar tarafına kaçtı.
City gelecek bir tane long.
Long var.
Double'lar içi de vardı.
Hayır, ölmek istemiyorum.
Bir düşman kaldı.
Last long. Bir canı var.
Ölme.
Ayakta kalan son
Bir canı var. elli beş vurmuşum. Eksi elli beş.
kırk dört vurdum ha ben de.
Helal. Ah be, canım olsa vuracağım onu da ya. Oğlum arkamda olmaz değil mi?
Diğeri teke bırakılmış. Kur spike'ı.
Kanka beni blokla. Sage.
Spike C'de düştü.
Ah bu var ya, ilaç gibi geldi, ilaç gibi geldi.
Long'a bakıyorum.
Çocuk koşarak benim bir canımı bırakmıştı.
Long bende.
Double'lar var.
Bak sana bir şey söyleyeceğim. Şaka maka gümüşler gerçekten iyi oynuyor. Bak, aa, baksana çocuğa. Nasıl lan?
Double'lar oynuyor.
Dediğim gibi gümüşler yedek radyantlar arkadaşlar, bak gerçekten diyorum. Ama burada ölmek benim hatamdı ya.
Short var.
Neyin tantanası bu kardeşim ya, böyle ulti açıp koşuyor Nikolara.
Spike'ı unuttunuz beyler.
Ne görecekler ki?
Nice.
Oğlum üçler lan A site'de, dörtler hatta, şaka mı bu ya?
Reyna bir şey soracağım.
Zor kanka.
Reyna'ya bir şey diyeceğim.
Söyle kanka.
Kanka Epha diye bir tane YouTuber var. Senin sesin tıpatıp ona benziyor.
Olabilir.
Yani biliyor musun hiç?
Hayır.
Bilmiyorum kanka.
Kanka bir aç videolarına bak da tıpatıp seninle aynı sesi.
Bakarım. Nasıl yazılıyordu? At bakayım.
Epha direkt ya normal.
Böyle.
Selamünaleyküm YouTube. <laughs>
Oğlum tıpatıp aynı sesi. Arkadan videosunu açtım. Kimin konuştuğunu bile anlamıyorum.
Hiç arkada kalma. Spike'ı düşürme gel.
Skandal.
Kanka çık buradan geri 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 gel geri gel geri gel agalar.
Oğlum ellerim, ellerim titriyor lan benim.
Geri gel geri.
B'den dönüyorlar.
Geriden.
Kanka konuşma şekli falan her şey aynı ya.
Vallahi dönün lan. Olabilir kanka.
Abartmayın kanka bir YouTuber diye. <laughs> Allah Allah.
Gel C'ye gel C'ye de bulurdu.
Yük kalmadı.
Geliyor arkamız geliyor. Double door gelecek. Dikkat.
Ay nasıl vuramıyorum onu? Ay Allah kahretmesin beni. Elim kolum tutmuyor vallahi. Elimi nasıl ısıtabilirim?
Double door var dikkat.
Böyle böyle yapacağız arkadaşlar. Sonra böyle kaydıracağız böyle.
Double door.
Tamam. Tamam hazır.
Sağ taraf.
Harbi elim kolum tutmuyor ha.
Al işte seni küçük sıçan. Hiç oynamak istemiyor galiba ya.
Arkadaşlar Killjoy C'de oynuyor. altı bin beş yüz var. Operatör oynamayı seviyor. Operatör alacak. Dikkat. Bak gördün mü? Oğlum ben bu oyunu biliyorum ya.
Anasının nikahı. Short. Short var yine.
Heaven çıkıyor.
Son short.
Sal bana sal bana sal bana sal bana sal bana sal bana.
Alt yerleştirmiş.
Sal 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 sal
O P'yi aldı, O P'yi
Cepte can.
sal sal sal.
aldı.
Sal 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 sal.
Devrettim ya O P'yi.
E, C tarafına doğru gidiyordu.
Ne görecekler?
Bela.
<laughs> Koşarak bak. Deli taklidi.
Geri ver lan.
<laughs> Videoyu ne zaman yükleyeceğim? Kanka bugün yüklerim ya.
Acıdı mı kardeşim he?
Acımıştır bence.
Acıdı mı? Amına kodum.
Küfür yok.
İkisi de orada mı? Tamam ikisi de orada.
Evet ikisi de orada.
Sal bana sal bana sal bana sal bana sal bana sal bana sal. Oğlum çok güzel bir şarkı oldu ha. Bu hangi şarkının melodisiydi ya? Ben böyle bir melodi hatırlıyorum bir yerden. Arkadaşlar kelebeği sevdiniz mi?
Aynen ya çok iyi.
Bak kanalımda üç tane kelebek bıçak çekişi yapıyorum. Gidin katılın.
Epha mı lan cidden?
Evet. Harbi diyorum bak.
Epha kim amına koyayım?
<laughs> Kalbim
Ben de daha iyi.
Dalga mı geçiyorsun lan?
kırıldı. <laughs>
Sen dalga mı geçiyorsun?
Ben mi?
Aynen.
Yo.
Sabahtan beri zaten ellerim titriyor, oynayamıyorum.
Niye elin titriyor oğlum?
Ay iki B iki B tarıyorlar beni.
Manyak mısın?
Aga vallahi tıpatıp aynısı ya sesin.
Tar
Oğlum Efe'yim diyorum zaten. Ya oğlum senin yüzünden Sage kaldır. Kaldır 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 kaldır.
Hiç bir de bana can lazım.
Oo.
Yok.
Kaldır, ölme, ölmeyeyim ne olur ölmeyeyim ne olur ölmeyeyim.
geliyor, city geliyor.
Ah ölmedim.
İki tane beden gelecek site.
<laughs> Yine öldüm yine öldüm yine öldüm ya. Jet hepsi senin yüzünden oldu.
Ben ne yaptım be?
Arkadaşlar çekilişe katıldınız mı?
Kaç para?
üç adet kelebek bıçak çekiliş işte üç kişiye. üç tane üç bin beş yüz.
Allah.
Valla.
Nasıl, nasıl katılıyoruz mesela? Ne yapmam lazım?
Aa cidden yapıyormuş lan çekiliş.
Oğlum video like at, yorum at. Kanala abone ol.
Evet.
O kadar. Bir de açıklamada link var. Ona tıklayıp katılıyorsun, o kadar.
Bize kıyak geçsene.
Ya
Kanal,
Maç kazanırsak.
maçtan sonra çekiliş oynayacağım ya.
kanala abone oluyorum. Like atıyorum ve açıklamaya giriyorum. Oğlum kafam karıştı lan.
Açıklama açık.
Ben zaten aboneyim.
Ben girmiyorum oğlum. Bayağı uğraştırıyor ya.
Kanka açık aç. Son videonun açıklamasında link var. Ona tıkla göreceksin.
Ya ben zaten aboneyim. Bütün videoların neredeyse bütün demeyeyim de bayağı aslında like attım.
Ne görecekler?
Benim hayranım
Gözlerini kapat.
Bir canavar.
Yük kal.
yerde yerde o düşman yerde. Evan bende.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben pusuyorum.
Ana long gelmiş.
Ah be
İki de var.
Bir düşman kaldı.
Oğlum sen gerçeksin lan Reyna.
<laughs>
Lan.
Reyna gerçeksin lan sen.
Şimdi Discord'una baktım. Discord'da Epha'da Valorant oynuyor. kırk üç dakikadır oyunda.
Taraf değiştiriliyor.
Lan Reyna gerçek misin lan?
Oğlum dalga geçmeyin lan.
Oğlum zaten Epha kırk üç dakikadır oyunda ya.
Bak gel Discord'a.
Peki.
Gel Discord'a gel gel.
Discord.
Gel.
Tamam geleyim.
Yayın bekleme odasına gel.
Beni de alsana.
Çocuk beni sevmiş.
Ranked beşli odasındayım. Ranked beşli odasındayım.
Beni de alsana.
Aa cidden aldı. Abi.
Toprak ne yapıyorsun?
Abi ciddi misin sen?
Beni, beni de alır mısın?
Senin nickin ne? Konsey?
Abi elim ayağım titriyor şu an.
Ama şu an Discord'da değilim.
Abi oyundaki.
Nasıl alayım kardeşim özel?
Abi omunum oyunda.
Lan adam geliyor, bekle, alt taptayım.
A long var. A long, A short gelecek büyük ihtimalle.
Alt taptayım, adam geliyor. <laughs> Adam geliyor, alt taptayım. Öl, öl.
A short var. Seç alma. A, şey. Alo.
Jet, Allah senin belanı vermesin. Yine senin yüzünden öldüm.
Abi elim ayağım titriyor şu an.
Bela okuma kardeşim. Bela okuma.
Beni Discord'a al diyorsun, Discord'da yoksun. Manyak herif ya. Alt tab attım, o yüzden öldüm.
Kalan son oyuncu.
Yapma yapma dur.
Aa, öyle ölürsün işte.
A abi videoda mısın?
Ya ben de senin yüzünden öldüm.
Videoda mısın abi?
Ben bir şey diyor muyum?
Evet.
Bir şey diyor muyum ben?
Abi elim ayağım titriyor şu an ya.
Geliyor mu sesim? Oğlum niye elin ayağın titriyor sen? Elin ayağın titremesine bir sebep söyleyeyim bak. Jennifer Lopez'la tek aynı odada kalsan elin ayağın titreyebilir.
Abi abi uzun zamandır takip ediyorum seni.
Başka yerlerine titreyebilir ama ben sadece küçük bir YouTube, YouTuber'ım.
Ay Radiant şey diyorsun ha Spectre'si.
Abi ne küçüğü ya.
Küçük bir YouTuber. Küçücük YouTuber.
Ben şurada böyle duracağım ben.
Abi mouse çeviremiyorum şu an ya.
Sakin ol kanka, sakin ol. Kaybetmeyelim bak. Jet sen ne yapıyorsun? Discord'dan mı geliyorsun kanka?
Yok küstüm ben kanka.
Niye lan?
Kalbimi kırdın.
<laughs> Ne oldu, ne yaptım sana?
Barışalım mı?
Barışalım. Nasıl barışabiliriz? Nasıl barışabiliriz Jet? Ne yapabilirim senin için?
Barış, barıştık işte.
Çok basit oldu biraz ama. Birazcık trip atsaydın ya.
Ha öyle mi oluyordu? Pardon dur.
Senin hiç kız arkadaşın olmadı mı kardeşim?
Long var.
Oy. Oy.
Kalan son
O ne lan? Adam havada vurdu. Aldın Jet. Al kendini affettir.
Spike bende.
düştü.
City gelecek. City gelecek. Net City. City. City.
Son otuz saniye.
Gelmezse.
Heaven'a git. Heaven'a git. Çık Heaven'a çık. Güven bana oğlum.
Güvendim bak.
Sakin, zamanı yok zaten. Deş atarsın kurunca o kadar. Kal burada, kal kal kal.
Son on saniye.
Bak görüyor musun? Profesyonel e-sporcu taktikleri. Sen çoktan vermiştin eli sana kalsa. Ha, aldın round'u. Bu kadar basit.
Yok be.
Şimdi dash atsaydı adamı bul vur. Havalı dash. Of.
Oy.
Ama A F K ya.
Büyük clutch. Büyük clutch. Büyük clutch.
A F K'dır orada.
Kanka sen şey yap bence Jet. Sen zengin bir abiye benziyorsun. Gel benim kanala katıl üyesi ol direkt. elli liralık. on liralık da olur.
elli üç bu.
Orası.
Tam, tam sen görünmedin abi.
Reis öldü.
Ya ben bundan sonra gelmeyeceğim.
Oğlum bloklama.
Buraya gelmiyorlar ya.
Hiç oy. Ne yapıyorsunuz oğlum? Bıçakla falan. Pencereye bakın. Pencereye bakın.
Ya niye gelmiyorsunuz ya?
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü. Savunucular nefes al.
Ellerine sağlık.
<laughs> Orospu
Kanala
Ellerine sağlık abi.
çocuk.
abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
<laughs> Kaç L P geldi? yirmi L P gelmiş.